Bir iş yerine 6 el ateş etti. Olay sonrası koşarak kaçtı. Erzurum'da tabancayla ateş edilen iş yerinde hasar oluştu. Merkez Yakutiye ilçesi Şükrüpaşa mahallesinde HG'ye ait otomobil yedek parça satışı yapılan iş yerine tabancayla ateş edildi. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ekipleri yönlendirildi. Polis iş yerinin camına 6 kurşun isabet ettiğini belirledi. Şüphelinin kaçma anı cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Polis şüphelinin yakalanması için çalışma başlattı.